Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Vallahi çok merak ediyorum ya. Nereye oturacağız bilmiyorum ama buraya otursam. Arkadaşlar yola çıktık. Tek başıma gidiyorum. Çok uzağa gidiyorum. Bu kadar uzakta olduğunu tahmin etmiyordum. Gidiyorum, bakalım hayırlısı olsun. Başıma umarım kötü bir şey gelmez. Efendim? Öyle mi? Tamam. Havalimanından indim şimdi uçaktan. Arkadaşlar neredeyim bilmiyorum. Burası galiba Antalya. Antalya'dayım. Tayfun, seni bulmaya geldim. Seninle burada görüşeceğiz. Seni yakalayacağım. Çavdar ekmeğine söz verdim. Seni yakalayacağım reis. Seni yakalayacağım. Hadi gidelim. Ne kadar abi?
113 lira.
Tamam.
Benim hakkım olan.
<laughs>
Bankanın aldığı komisyon var. 9 lira mı ne?
Sıkıntı yok. Onaylandı mı?
Onaylandı.
Tamam, hadi kolay gelsin. Allah'ım yarabbim, nerede bu ya? Arkadaşlar böyle bir yerdeyim. Arayıp arayıp duruyorum. Konum monum bir şeyler. Bulamadım hala ya. Kardeşim selamünaleyküm.
Selam.
Burada Tayfun diye bir adam varmış, tanıyor musun?
Sen Yiğit Alp değil misin ya?
Aa, merhaba kardeşim.
Abi ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi vallahi ben de Allah'a şükür.
Nereden tanıyorsun lan?
YouTube'dan abi.
Allah Allah, sağ olasın. Bir like at o zaman. Videoya selam söyle.
Tabii ki de. Arkadaşlar selam, like atmayı unutmayın.
Bilmiyor mu Tayfun nerede, bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum abi ya, kim o?
Her yere baktım, her yere aradım. Konum burada bir yerde gösteriyor da tam konum göstermiyor. Bulamıyorum arkadaşlar ama bulacağım. Size söz veriyorum, bulacağım ve bulduktan sonra video kaydını da alacağım. Haberiniz olsun. Birkaç kişiye daha soracağım. İlla ki tanıyorlardır. Paylaço kıyafetiyle gezen illa birisini görmüşlerdir burada diye düşünüyorum. Soracağım.
Vallahi tatil yerine mi geldim? Başka bir yere mi geldim? Anlamadım ya. Şunlara sorsam mı acaba? Selamlar. Beyler nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz abi.
İyi.
Abi sen delimine değil misin?
Efendim?
Delimine değil misin?
Yok oğlum, manyak mısınız lan? Ne derim ben, Yiğit Alp Çavdar oğlum. Güzel. <laughs> Aga ben size bir şey soracağım. Ben Tayfun diye bir adamı arıyorum, biliyor musunuz?
Evet, paylaço kıyafeti olan.
Sen nereden biliyorsun lan?
Şu tarafa doğru gitti. Gördük adamı.
Ciddi olamazsınız ya.
Evet.
Nereye doğru tam olarak?
Tam şu tarafa doğru abi. Parkın oraya doğru.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Görüşürüz, eyvallah, sağ olun. Nerede lan bu? Tayfun neredesin lan? Seni bulacağım oğlum. Abi burada paylanço kıyafetli birini gördünüz mü ya?
Göremedik henüz. Şu aşağıda kalabalık var. Araba sergileniyor. Oraya inerseniz belki görürsünüz.
Orada bir yerde diyorsun.
Orada kalabalık.
Tamam abi, ben birazdan teşekkür ederim abi, sağ ol. Oğlum nerede bu ya? Neredesin lan? Neredesin oğlum? Arkadaşlar şurada bir kalabalık var, anlamadım ama. O kalabalığın... Lan? Tayfun neredesin lan? Yok ya. Yok ya. Aa. Lan orada... Orada... Neyse yok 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 yok. Ama ben seni bulacağım, ben seni bulacağım. Arayıp tarayıp bulacağım. Bulamazsam ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bulacağım ben onu yani. Şarjı azaldı kameranın. Şarjı azaldı kameranın ya. Hala bulamıyorum arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Tayfun! <laughs> Neredesin oğlum? Bu videoyu izliyorsan seni bulmadan ben mezara girmeyeceğim. Sana öyle söyleyeyim. Bu videoyu izliyorsan seni bulmadan mezara girmeyeceğim. Seni bulacağım Cano. Seni bulacağım. Çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Geldim ta buraya kadar geldim. Bulamıyorum arkadaşlar. Yavşağı bulamıyorum ya. Kayboldu ya. Buraya kadar geldik. Tamam mı? Onu bulmaya geldik biliyorsunuz. Yok. Bulamıyorum ya. Arayacağım şimdi. Şimdi arayacağım şimdi.
Arıyorum şu anda. İnşallah açar artık ya.
Alo.
Alo?
Alo. Efendim?
Neredesin sen?
Ne yapacağım benim nerede olduğumu?
Neredesin lan sen? Geldim senin yüzünden bak kaç gündür buradayım, eziyet çekiyorum, bulamıyorum seni, kafayı yiyeceğim ya. İnsanlara sordum ya. Dedim ki nerede dedim bu Tayfun dedim, nerede dedim ya.
<laughs> Sen beni bulamayacağını bile bile yollarda çıkıp eziyet mi çektin? Ben seni bulacağım, sen beni bulamazsın.
Gel bul o zaman hadi. Gel bul o zaman. Benim yerim belli, yurdum belli. Ben neredeyim şu an biliyor musun? Antalya'daymışsın. Ta Antalya'ya geldim. Antalya Konyaaltı'ndayım ben şu anda. Bir tane otel gibi bir yerde kalıyorum. Burası da çok güvenli bir yer değil. Ben sana öyle söyleyeyim.
Güvenli bir yer değil, ben seni şu an izletiyorum zaten.
Ne diyorsun abi sen?
<laughs> Sen sanıyorsun ki Tayfun öyle boş duracak he?
Ne diyorsun abi sen? Bak beni sinirlendirme bak.
Senin otelinde duran garson bile belki benim adamım.
Allah'ın aşkına, Allah'ın aşkına ya. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Seni bulmadan gitmeyeceğim ben. Eğer bulamazsam bile erkek sen İstanbul'a gelirsin. Erkek sen İstanbul'a gelirsin.
Sen beni bulamazsın da ben seni bulurum. Şu an herkes seni orada izliyor.
Bak sana abi dedik.
Ne yaptığını, nerede...
Sana zamanında abi dedik, kardeşim dedik, şey yaptık ama yapma bak bize böyle şeyler yapma. Ben insanlara artık iyilik yapmayacağım insanlara artık, biliyor musun senin yüzünden?
Sen şu an ne yedin, ne içtin, nereye gittin, nerede ne kadar oturdun, hepsini ben biliyorum.
Ne biliyorsan bil reis. Ne biliyorsan bil. Bildiklerin kadarsın. Ya da yaptıkların kadarsın. Sen bana hiçbir şey yapamayacaksın. Ben sana söyleyeyim. Allah Allah.
Sen öyle san. Sakın ha çevrede fazla dolaşma, alırlar.
Bana konum attın bir tane. Yalan dolanmış o konum. Beni gasp ediyorlardı ya. Bana attığın konuma gittim. Bulamadım seni. Millet diyor ki buradan diyor geçti diyor. Paylaço kıyafeti olan biri geçti diyor falan filan dedi bana.
<laughs> Millet seni bilerek dolandırıyor ki beni kolay bulamaz diye. Tayfun'a ulaşmak o kadar kolay mı sandın?
Tayfun'a ulaşmak. Sen kimsin oğlum Tayfun Mayfun? Allah Allah. Başıma bela oldunuz 4 senedir 5 senedir artık ben kurtulmak istiyorum ya bu muhabbetlerden ya.
Allah birader kendine dikkat et.
Bak numaranı veririm bak. Videodasın bak. Harbi gösteririm numaranı ha.
Numara benim için basit bir şey. Yani sen bunu versen bende binlercesi var.
Sen Vodafone musun reis? Turkcell misin reis? Sen kimsin ya? Allah Allah. Neyse, neyse. Ben seni er ya da geç bulmazsam benim ismim Yiğit Alp Çavdar değil. Ben sana öyle söyleyeyim, tamam mı? Sen rahat ol. Ne oluyor oğlum? Ya. Ne oluyor oğlum? Telefonu kapattı ya. O ne lan? O ne lan? Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Telefonu kapattı ya. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ben Tayfun'u bulamadım, bulamıyorum, bulamayacağım da galiba ama size söz veriyorum, bulacağım. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Bana böyle şeyler yapıyor. Ben onu bulmazsam ismim Yiğit değil. Bu videoya bir like ve yorum atmayı unutmazsınız. Gerçekten çok güzel olur benim için. Gerçekten çok güzel olur. Ta Antalya'ya geldim yani. Sırf sizin için ta Antalya'ya geldim. Yok ama yani. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.